Sen ne biçim konuşuyorsun? Hadsiz! Lafını tart da konuş.
Peki Cihan seninle kontrole girdi mi? Bence o da girmeli. Eski karısı ona laf gelmesin diye tüm suçu üstüne aldı ama.
Evet. Seni dinliyorum.
Ya ben bütün kontrollerimi yaptırdım. Acaba diyorum sen de mi yaptırsan?
Gider kaynanana her şeyi anlatırım. Hayatın kayar.
Anlatırsan anlat. Bu boş tehditlerinle yıllardır karnını doyuruyorsun.
Işığın bir faydası yok ya Digar. İçimdeki karanlığı aydınlatmaya hiçbir güç yetmez.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.